Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Wolf. Bugün Nostalji Oyunlar serisine başlıyoruz. İlk oyunumuz da Traffic Racer. Yaklaşık oyun on iki senelik falan. Oynayalım. Bu oyunda çeşit amacımız, amaç yok aslında bu oyunda. Bana göre oyunun amacı bütün arabalara şey yapmak, bitirmek. Bu seride inşallah onu başarırız. Bir de bir dahaki Nostalji Oyunlar serisinin videosu gelmesi için tam beş like istiyorum. Ne oynayalım? Sonsuz çift yön oynayalım. Arkadaşlar en sevdiğiniz araba ne? Benim Toyota Supra, yani şu anda oyunda kullandığım. İnşallah gerçekte de böyle bir arabam olur. Arkadaşlar okullar da başlıyor. Onun için videolar biraz aralıklı gelecek. Arkadaşlar P U B G videosuna istediğim like gelmedi. Onun için gelseydi bir tane daha P U B G videosu çekmeyi düşünüyordum.
Arkadaşlar bu videoda bu videoyu izleyip like at, izleyenlerin hepsi like atıp abone olursa facecam'imi açacağım. Bir de arkadaşlar nostalji oyunlar yorum yorum hangi oyunlar olabilir? Yorum yaparsanız sevinirim. Arkadaşlar eski Minecraft sürümlerini de oynayabiliriz. Çok saçma öldüm. Bakalım bu eskilerden alamadığım arabayı alabileceğim mi? Eskiden alamadığım bir arabayı. Arkadaşlar bu araba Recep İvedik'in arabasına benzemiyor mu? Yok, bence hiç alakası yok. Tamam, bence bunu alalım ya. Güzel gözüküyor. Ya da almayalım. Biraz daha para biriktirip şunu alalım. Okey, bu videoda bu ara hedefimiz bu arabayı almak. Arkadaşlar kaçıncı sınıfa başlayacaksınız? Ben altı. Yine öldüm. Arkadaşlar aslında bir daha bir dahaki nostalji oyunu Ateş ve Su olabilir. O da bayağı eski oyun.
Güzel gidiyoruz derken nazar değdi. Dediğim gibi gittik arkadaşlar. bin yedi dolar mı artık bu oyun ne bazında çalışıyor bilmiyorum. O kadar para topladık. üç bin, üç bin, üç bin beş yüz falan kaldı galiba. Arkadaşlar Supra, Supra'nın anlamı. Arkadaşlar ama şehir içinde kesinlikle bu kadar hız yapmayın. Bakın böyle şeyler olabilir. Yapanları da uyarım. Yoksa böyle kazalar her zaman çok olur. Emniyet kemerinizi takın. Öldük arkadaşlar yine ya. Niye öldük diyorum ya. P U B G'den, Brawl Stars'tan falan alışmışım öldük demeye.
Çok kasıyor. Şu anda arkadaşlar bayağı hız yaptım. Bugatti'yi alsak acaba ne olacak? Tablet çökecek galiba. Ambulansa yol verelim, önüne geçmeyelim. Diye bu ambulansa çarpmam. Arkadaşlar yollarda ambulanslara yol verin. Arkadaşlar ne kadar para almamız gerektiğini söyleyeyim o arabayı almak için. iki bin iki bin iki yüz yedi. Yok. Evet, iki bin iki yüz yedi. Uh, uh, nasıl oldu o ya? Ne kadar kaldı şimdi? iki bin altı yüz iki bin altı yüz seksen dört. Yani iki, iki turda yaparız bence onu. Arkadaşlar burada bir kaydı kapatayım isterseniz. Sıkılmayın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben iki tur attım. Bin, e, bin para kazandım. Bu muhte iyi oynarsam bu muhtemelen son turum olur. Arabayı alıp da kapatırız. İstanbul trafiği gibi bu ne? Bir anda bir gitti ya. Hele yağmur yağmasın aman. Küçücük bir damla düşünce trafik duruyor. Ne alaka? Öldük. Evet arkadaşlar, yetiyor şu an. Şu anda paramız. Gidelim alalım arabamızı. Opel Astra galiba. Arkadaşlar bir dahaki videoda Passat alacağız. Siyaha boyatırız bir de onu. Alalım. Boom. Korkuyorum o parayı vermeye arkadaşlar. Verdim. Bir de bunu böyle bir siyah yaparız. Arkadaşlar bizim bir kere Opel Corsa'mız olmuştu. Astra'mız olmamıştı da bu Astra man. Oo, bu renk çok iyi. Bir de bu renk yapalım. Of. Tamam arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.